Merhabalar, iyi günler. 5 kişiden bir tanesinin şikayeti söylemese bile sanırım hemoroid. Düzensiz beslenme, bağırsak hareketlerinin yetersiz olması, bununla birlikte istenmeyen durumlar, kişinin performansının düşmesi, bununla ilgili aranan bir sürü çareler. Öncelikle hemoroid rahatsızlığının bir dolaşım sistemi hastalığı olduğunu kabul etmek gerekir. Anal bölgedeki kan akım hızını arttıracak, ağrıda azalma sağlayacak, sonrasında da kendiliğinden küçülme sağlayacak bir ürün kullanıp belki de ameliyat olmadan bu rahatsızlığınızdan kurtulabilirsiniz.